Leylaklar gecelerden çiğ düşmüş dağlar.
Demokratik, temiz İzmirli kent vatandaşlarıyız. Hiçbir zaman İzmirli baskıya boyun eğmedi. Hiçbir zaman ceketimi koysam da seçtiririm diyen bir anlayışa bugüne kadar izin verildiyse bundan sonra da izin verilecek anlamına gelmesin. Ankara'da, İstanbul'da, Hatay'da yapılan dayatmalar İzmir'de de aynı şekilde olacağının, yapılacağının, dayatmalara, baskılara karşı geleceğimizin sözcüsü olarak, açıklamak olarak buradayız. Hepiniz hoş geldiniz.
Leylaklar uçmuş gördün mü? Dağlardan bahar inmiş. Karanlıklar içinde bir ışık var, mor, mor, mor leylaklar.
Cumartesi günü ailemizle yorgunluk atmak, vakit geçirmek yerine burada bu basın açıklamasına eylemi yapıyoruz. Çünkü biz bu kenti, kentimizi seviyoruz. İzmir'i seven insanlarız. Ki bu uğurda birçok şey verdik. Gezi direnişi sırasında burada birçok arkadaşımız sakatlandı. Ve birebir ben de o Gezi direnişi boyunca burada, başından sonuna kadar her dakikasında burada oldum. Evime gitmedim günlerce, uyumadım, aç kaldık. Hep beraber el birliğiyle kimseyi ötekileştirmeden bir ay önce yağmur yağdı, boğulduk hepimiz burada. Ve İzmir'in itfaiyesi su altındaydı. Ve bunun planını, projesini yapan bir belediye başkanımız var. Ne kadar çalıştığını gördük bir ay önce. Yaz aylarında herkesin de İzmir'e turist olarak gelen insanların bile söylediği tek şey var. Körfez'e çıkamıyorlar. Kokudan dolayı. Bu kanalizasyon... Ben AK Partili değilim. Sevgili amcacığım, ben AK Partili değilim. Ben Gezi direnişi sözcüsü olarak buradayım. Ve AK Parti'yi kesinlikle desteklemiyorum. AK Parti karşısındayım. CHP AK Parti köpeği bir. Birini aday gösterdiği için buradayım ben.
Senin gidin aday gösterecek. Senin gidin aday gösterecek. Bu 30 kişinin gidin aday gösterecek.
Bravo, bravo. Bu 30 kişinin girdiğine bir aday gösterecek. Cumhuriyet Halk Parti. Cumhuriyet Halk Partisi çıkıp burada laf
Ülkemizde Gezi direnişi sırasında...
Ayıp be, ayıp.
Özür dilerim amcacığım.
Memleket
Hayır hayır, bir dakika amcacığım, gelir misin?
Peşindesiniz ya.
Abdullah Cömert. Burada. Ethem Sarısülük. Burada. İsmail Ali Korkmaz. Burada. Medeni Yıldırım.
Sizlerin önünde şiddetle protesto ediyor ve kınıyoruz.